Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta 3. şahıs oyuncuyla nasıl oynanılır onu göstereceğim. Hemen Minecraft'a girelim şöyle. Şöyle girelim. 3. şahıs dediğim yani bizi uzaktan gösteriyor. Yani normal Minecraft'ta oynarken hep yakından yakın, yani kendi gözümüzden oynuyoruz. Ama şimdi ben size uzaktan nasıl oynanır onu göstereceğim. Şöyle oyunumuz açılsın. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Şöyle oyna diyelim öncelikle. Şöyle hiç haritam yok, yeni harita oluştur, yeni dünya oluştur diyelim. Hemen şöyle bir tane oluştur ya, önemli değil zaten. Şöyle oluşturalım. Üçüncü şahısta oynamayı göstereceğim. Yani videolara abone olup kanalıma abone olmayı unutmayın. 100 abonede harika bir çekiliş gelecek. Yani 100 abonede herkese bir 25 liralık Minecraft kodu vereceğim çoğu 3-4 kişiye. Onlarla birlikte Minecraft alıp oynayabileceğiz yani. O yüzden abone olmayı unutmayın. Şöyle hemen şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi kendi yüz tarafımızdan oynuyoruz. Gözümüzden oynuyoruz. Şöyle durdur diyelim. Ayarlar diyelim. Ayarlardan açılsın şöyle. En aşağıya geliyoruz. En aşağıya değil. Çok oyunculu bu da değil. Ha, şöyle şurada aynen. Şuradan görüntüne neredeydi? Şuradan profil miydi? Steve, hayır böyle değil. Ben de nereden? Ah, şuradan, evet. Buradan üçüncü şahıs gördüğünüz, şuradan en baştan anlatayım şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle ayarlardan çıkıyor. Ayarlara geliyorsunuz. Ayarlardan şöyle profile geliyorsunuz. Profil değil, videoya geliyorsunuz, videoya. Şurada birinci şahıs diyor gördüğünüz gibi. Şöyle üçüncü şahıs arkadan aldığınızda şöyle çık oyuna devam et dediğini gördüğünüz gibi beni arkadan gösteriyor. Şöyle yüzümü göremiyorum ama arkamdan gösteriyor. Tekrar ayarlara gelelim. Şöyle ayarlardan video diyelim. Video üçüncü şahıs önden, yani arkanızı görmek istiyorsanız, yüzünüzü görüp arkayı, kendi sırtınızın tarafını görmek istiyorsanız böyle diyorsunuz. Oyuna devam et diyorsunuz. Gördüğünüz gibi görüyorum kendimi. Ama bu sefer de arkamı göremiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.